Sevgili 2019-2020 mezunlarımız, bu yıl ne yazık ki bütün dünyayı sarsan Covid-19 virüsü sebebiyle o muhteşem mezuniyetimizi yapamadık. Ama bizler SAL öğretmenleri sizlere hoşça kal demek istedik bu videoyla. Sevgili öğrencilerim, Sakarya Anadolu Lisesi yuvasından artık uçuyorsunuz. Sizden ricam, lütfen bundan sonra yapacağınız her işte sizin önce vicdanınız, sonra aklınız yol göstericiniz olsun. Sizleri çok seviyoruz ve her zaman bekliyoruz.
Bir gün belki hayattan, geçmişteki günlerden bir teselli ararsın. Bak o zaman resmime, gör akan o yaşları. La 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 la. Benden sana son kalan bir küçük anı şimdi, cevap veremez ama ağlar yalnızlığıma. Ve işte arda kalan bir avuç anı şimdi, koyup da bir başına bırakıp gitsin beni. Bir gün belki hayattan, geçmişteki günlerden bir teselli ararsın. Bak o zaman resmime. Sen yalnız değilsin, biliyorum neredesin. Bu üzerdi beni, yaşasaydın da görseydin. Bir gün belki hayattan, geçmişteki günlerden bir teselli ararsın. Bak o zaman resmime, kan o yaşları. La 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 la.